Final gününde Tekirdağ Çorlu'dan Mine Gelin'e konuk olacağız. 25 yaşında aslen de Tekirdağlı olan gelinimiz 3 yıllık evli. Yarışmacımız muhasebeci.
Gelin evinden herkese merhaba. Efendim bugün final günündeyiz ve final gününde Çorlu'dayız. Günlük güneşlik, hafif tatlı tatlı da böyle esen bir rüzgar var burada. Dün Tekirdağ'daydık biliyorsunuz. Finalde böyle bir duygusal anlar yaşandı, bir gözyaşlarına boğulduk, bir şeyler oldu. Neredeyse dedik ki cuma günü mü bugün perşembe mi, kafamız karıştı o derece. Genelde finallerde biz böyle bir gözyaşı dökerdik ama kızlar çözüldü, duygulandı, işte belki birbirlerine söyledikleri sözlerden pişmanlıklar duydu. Fakat bugün 10 altın kimin olacak? Bugün bence çok farklı bir gün bizi bekliyor. Bakalım bugün neler değişti? Kızların fikirleri nasıl? Birbirlerine nasıllar? Ve tabii ki Mine'nin karşılaması, evi nasıl? Şimdi gelin Mine'nin dairesine çıkalım. Buyurun. Ay ne sempatik bir biblolar efendim, ne güzel bir kapı. Çok zarif. Aynı Mine gibi. Evet, bakalım Mine bizi nasıl karşılayacak?
Aslanım hoş geldiniz.
Mine ne kadar güzelsin.
Teşekkür ederim. Sizin kadar güzel olamasam da.
Aa, ben böyle bir şey beklemiyordum. Bu yöresel bir kıyafet mi?
Gerçekten. Evet, göçmenlere özel bir kıyafet.
Aa, kim göçmendi sizde?
Eşim göçmen.
Ay ne kadar güzel, bakar mısınız?
Evet.
Bir dön şöyle görsünler. Ay maşallah, neresinden?
Kilikada diye bir köyden. Evet, göçmen.
Aa, ne güzel. Ne tarafa geçiyoruz ablacığım?
Olur. Şuradan gidiyoruz aslanım.
Tamam, hadi sen kapıyı kapat.
Tamam.
Mine Gelin'in Tekirdağ Çorlu'daki evinin girişi çok havalı görünüyor. Koridor böyleyse salonun şaşasını şimdiden merak ettik doğrusu. Mine Gelin'in mutfağı son derece modern bir görünüme sahip. Şık koridordan sonunda gelinimizin otelleri anımsatan yatak odasına ulaşıyoruz. Buradaki duvar kağıdınız şahane görünüyor. Ve işte salona geldik. Kapının girişinden itibaren bizi bu tarzda bir salonun beklediğini tahmin ediyorduk. Mine Gelin'in evi gözümüze gayet hoş geldi. Bakalım gelinler neler diyecekler.
Ya evinle ilgili de hiç fikir vermemiştin. Hakikaten böyle cici bici bir ev olmuş. Bakalım kızlar nasıl bulacak, neler söyleyecekleri için umut ediyorum ben de inşallah diyelim.
İnşallah beğenirler. İnşallah.
Peki Mine, neden katıldın bizim yarışmamıza?
Eşimin ısrarı üzerine katıldım açıkçası.
Eşin.
Evet, eşim.
Allah Allah.
Eşim beni teşvik etti.
Aa, ne güzel bir şey bu.
Evet.
Nasıl oldu? Eşin mi izliyordu bizi?
Eşim daha çok izliyor.
Ay süper. Ben diyorum beyler bizi izliyor, dış ses inanmıyorsun. Gördün mü?
Aslı Hanım, bir kere ben izliyorum.
Ya sen bizimlesin ama yani benim bütün eşimin arkadaşları da bizi izliyor. Bak demek ki yalnız değilmişiz.
Evet.
<laughs> Mine'nin eşi de izliyormuş.
Özellikle geri alıp alıp izliyor.
Oo, ne dedi?
Evet. Neden olmasın dedi.
Mine sen buraya katılmalısın.
Ya evet.
Sen kesin kazanır mısın dedi.
Dedi.
Dedi değil mi?
İnşallah kazanırım.
<laughs> Hadi bakalım inşallah.
Evet.
Eşinin adı ne?
Eşimin adı Enes.
Enes.
Evet.
Enes'ciğim çok teşekkür ediyoruz. Sevgilerimizi gönderiyoruz. Bizi izlemeye devam et. İnşallah kalbinden geçen olur diyelim. Kapı çalıyor bu arada.
Evet, kızlar geldi.
Kızlar geldi. Hadi karşıla sen.
Bakalım.
Ne güzel böyle beylerin eşlerini teşvik etmesi, onlara güven vermesi, sen kazanırsın demesi ne kadar iyi hissettiriyor hanımlara. O yüzden biz nasıl beylerin arkasındaysak eşler de bizim arkamızda olunca biz kadınların yapamayacağımız bir şey yok.
Kızlar hoş geldiniz.
Merhaba.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk. Ne oldu Sevilay'cığım, şaşırdın?
Şok oldum. Gerçekten gözlerim kamaştı Mine Hanım.
Beğendin mi?
Evet.
Çok güzel olmuş.
Oyuncuları gibi olmuşsun.
Yok canım, bu göçmenlere özel bir kıyafet.
Öyle mi?
Evet.
Bir oynarsın artık. İzleriz.
Oynarız.
Bizi içeri davet etmeyeceksiniz
Çok yakışmış ama.
Buyur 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 gel.
herhalde. Şok olduk zaten.
Ben de seni görünce şaşırdım. Mor harika harika gözüküyorsun. Çantalarınızı alayım.
Evet. Şöyle verelim.
Ver canım.
Şöyle vereyim.
Tamam.
Şöyle.